At kanka Max'i.
Tamam.
Sen de pedal'a atayım sana.
Şimdi adaya geldik. Ben de sana şu baltamı vereyim. Git.
Okey.
Şu an sıkışmış durumda ya. Gitmez bir yere diye tahmin ediyorum.
Aynen bence de ya. İnşallah gitmez.
Ben bir köpek balığını bekleyeyim bakayım saldırırsa falan.
Arkadaşlar çıkamıyoruz. Köpek balığını gördüm. Uzakta biraz.
Aha, bizim şeyler buralar kırılıyor.
Şöyle ağaç kesiyoruz. Baltayla. Sağ altta da gördüğünüz gibi lootlarımız düşüyor. Şimdi adada crate var mı acaba? Crate demek kutu demek, lootlayabileceğimiz. Yani toplayabileceğimiz. Türkçe konuşalım. O watermelon seed, watermelon güzel. Mango ağacı, bu da güzel. Var herhalde. Bir saniye hemen geliyorum arkadaşlar.
Ha, adada yoksa da şeyde var. Suyun altından clay toplayabilir miyiz?
Geldik arkadaşlar. Toplarız.
Gel bakayım bir. Beraber inek mi? Ben bir su içeyim.
Okey. Fırtına da yavaştan başlıyor gibi.
Aynen öyle. Çıtırından.
Arkadaşlar bir suyun altını görelim çıtırından.
Hadi gel bakalım.
Yemek memek nasıl senin, iyi mi?
İdare eder. Şurada clay buldum.
Kum var.
Al kan kum da al. Kumla clay toplarsak smelter'ı yapacağız, az kaldı.
Clay'miş lan.
Tam clay daha iyi kanka. Clay lazım da bize zaten. Ha geliyor, gördüm.
Nerede? Ananı. Kanka. Öleceğim.
Yedi mi?
Yedi beni bir. Bir tadımıza baktı.
Tamam, bu arada smelter yapacak malzemeyi çıkardık.
Okey, güzel oldu.
Tak.
Clay atıyorum sana.
Tamam. Şey yapsana kanka.
Mızrağı unuttum.
Şu bak en üstte tepede bir tane daha ağaç var. Onu da kazsana ya.
Tamam geliyorum.
Odun az bizim.
Kanka kazacağım da baltam bitti. Arkadaşlar bu arada adayı lootladık. Öyle bir şeyler.
Adada gittik ağaç kazdık.
Bir tane storage çıktı.
Sonra adanın altında
Onu aldım. Hiçbir şey de çıkmadı içinden. Şurada göstereyim. Storage diyorum. Crate. Buradakiler zaten benim itemler. Dur şunu atalım. Şöyle. Şunu al. Ha varmış lan stone. Buraya atmışım. Hinge.
bize scrap de lazım ya. Ben bir de scrap toplamaya indim. Bir tane hit yeriz herhalde.
Bunu hemen ağaç kazalım şuradan. Hemen şöyle. Şöyle parkur style. Şöyle vuralım baltamızla.
Hadi hocam. Ben de kaçıyorum.
Atlattı mı? Güzel. Şurada crate oluyor arkadaşlar genelde.
Aynen öyle.
Oradan aldım. Bakalım başka bir şey var mı adada? Yellow geldim.
Ay içtim yanlışlıkla sulayacağım diye. Neyse bir daha.
Şu benim elimde yatak var hala. O yatağı <laughs> koyamadım bir yere.
Onu bir koy ya. Onu bir kok. Şöyle bakalım, yemek yapabileceğimiz bir şey yok herhalde. Palm seed.
Üstünde scrap var mı senin? İki tane yeterli varsa.
Scrap. Scrap var iki tane. Aldım attım. Bak burada.
Alayım onları.
Scrap'imizi de attık Emre ölünce. Bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şimdi smelter yapacağız. Şu şeyler kurursa.
Oo, çok iyi. Wet brick'ler bunlar.
Tuğlalar.
Güneş altında kuruyorlar arkadaşlar. Böyle de bir bilgi. Bu bilgiyi artık. Ben o sırada balık tutayım ya. Balığımız olsun.
Tut hocam.
Şunu bir.
Bu abi ölecek sanki ya.
Evet, ölürse iyi olur bu arada. Burada biraz.
Biz buraya çok sıkıştık sanki. Ben çıkarayım mı tekneyi?
Dur dur biraz duralım ya.
Yoksa duralım mı?
Balık falan tutayım da.
Tut bakalım. Odunumuz bitti de o yüzden demiştim.
Şu balıkları tutayım gidelim.
Tut bakalım. Köpek balığı ölürse bu arada gitmeye de biliriz.
Aynen, altı biraz toplarız.
Ben şu mercanlara birazcık daha gideriz.
Evet arkadaşlar, bunu koyabiliyoruz. Bu does not fit here diyor. Yani buraya sığmıyormuş. İngilizce olarak öyle diyor bize. Arkadaşlar biraz balık tuttuk.
Evet arkadaşlar, son tuğlamız da burada kurudu.
Kurudu.
Şurada gördüğünüz gibi aldım.
Emre bize smelter yapıyor. Buradan da kaçıp gidiyoruz.
Şimdi bunu nereye koyayım hocam? Şöyle koyayım ya ben.
Kanka şöyle koy. Şuraya koy, şuraya bak. Olduğum yere.
Tamam, çık oradan koyayım.
Çok güzel. 10 numara.
Tamamdır. Şimdi bunda gerekli eşyaları eritip güzel güzel ekipmanlar yapacağız.
Mesela cam.
Yani cam yapacağız, metal yapacağız.
Buradan bir çıksak mı hocam? Ne yapalım?
Tamam çıkalım. Ben pedal'la çıkarayım bize. Dur su içeyim.
Okey. Tam ne yapıyorsun? Ölmedi be. Allah Allah.
Bir dahakine kesin olur herhalde.
İnşallah inşallah. Emre atlayıp arkasından <laughs> koşuyor.
Oh, benim yanımda yakalayayım beni.
Manyak. Ha, odun lazım. Ağaç keşke yetişse ya tekrardan böyle. Adalarda o güzel olurdu.
Ha, ağaç geliştirebileceğimiz bir mekanizma var ama onu işte yapamıyoruz daha henüz.
Kanka çok balık var. İki tanesini attım ben sana. Yersin. Benim bu arada benim de yemem lazımmış. Onu da fark ettim.
Öldürüp buradan defolup gitmemiz lazım.
Evet. Onun bir ölmesi lazım. Benim azıcık daha yiyeceğim var. Ondan sonrası yok bende. Sıfır odunum zaten.
Abi gel bize bir saldır ya. Hadi ya. Bize bir saldır, bize bir vur.
Bir kop ya. Bir gel ya. Bir bana bir vur ya.
Bizi bir gaza getir, bizi bir gaza getir ya.
Aha martı.
Oo bak bak hocam.
Ne o? Oy, o kadar kocaman.
Ya oğlum biz küçük tutmayız, biz büyük tutarız.
Tamam gel. Gel şeye at, storage'e at.
Oo bir sürü bir şey öğrendik.
Çok iyi.
Bayağı bir zekamız.
Onu yapalım ya. Large crop plot nasıl yapılıyormuş? Arkadaşlar orada ağaç yetiştiriyoruz. Onu bir bakayım ben bir.
Hinge lazım.
Hinge mi lazım?
Aynen öyle, hinge lazım.
Two metal plates. Onu nasıl yapıyoruz?
Metal plates'i, metal ingot'u bak burada craftlıyorum ben sana smelter'da.
Metal ingot. Adamsın dayı.
Arkadaşlar şu... Ha geliyor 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 geliyor. Vur.
Dur.
Vur. Aha çok güzel.
Aha aha, öldü gerizekalı.
Alıyorum ben.
Ben de alıyorum. Beraber aldık.
Al olsun olsun.
Alıştık. Tamam. Şimdi suyun altına dalıp birazcık loot yapabiliriz.
Tamam şimdi Allah.
Sen oraya.
Scrap var. Oksijen bitecek. Seaweed de alıyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Yeniyor mu bilmiyorum ama. Yosun.
Yok, onları pişiriyorsun. O şey oluyor da bir tane Wine God mu? Bir şey oluyor ya. Wine Go mu artık neyse.
Vine God. Ya iğrenç bir şey arkadaşlar. Glue gibi bir şey yapıştırıcı.
Yapışkan işte, yapışkan.
Oo bir şey gördüm. Onu bir alalım. Evet kummuş. Clay miymiş bilmiyorum. Metal ore. Güzel. O bayağı işimize yarayacak herhalde.
Bravo, evet onları eritiyoruz.
Oh my god. Bir şey yapıyorum. Benim yalnız İngilizce tepkini klasını gördün mü? Oh my god.
Bravo. Bravo bravo.
Ben adayı dolaşıyorum.
Sandım ki yabancı biri geldi herhalde Discord.
Evet. Öyle bir duyum aldık.
Al yani.
Öyle öyle. Hemen bir canımız azalmadan çıkalım. Aa adanın arkasında bir tane daha ağaç var lan.
Onu da al.
Alırız.
Alabiliyorsan.
Aha metal ore buldum iki tane daha. Çok güzel. Çıkalım yavaştan usta. Şöyle ben ve adanın arkasındaki ağacı da şöyle.
Burada bir yer daha var. Oo, burada bir yer daha buldum ben. Bir şey yapacak, toplayacak kum falan.
Güzel. Köpek balığı gelirse haber et.
Tamam.
Aa geldi kanka, haber ediyorum. <laughs> Isırdı.
Tamam, geldi mi?
Bir tadıma baktı.
Ah, iki tane galiba. Bana da geldi çünkü direkt anında.
Aha işte bu kötü. Tamam. Burada burası biraz kötü oldu. Olsun hemen kaçalım. Yeterli loot'umuzu yaptık bence.
Yaptık, yaptık, ısırıyor. Beni bırakmıyor. Şu an ben taciz, tecavüz bir şeyler yapıyor. Neredesin lan?
Burada. Burada burada sana geliyor. Ölme.
Geliyorlar. <gasps> İkisi aynı anda ısırdı. Öldüm ben.
Ya Emre ben bu filmi bir yerden hatırlıyorum ya. Yatak yok.
Benim envanterimde yatak.
Ya oğlum niye? <laughs> Aa, seni nasıl alacağım?
Gelsene.
Alacağım da seni.
Beni alacaksın, yatak craftlayacaksın.
Şey leaf yok. Lan yok yok leaf yok.
Vardır oğlum test chest'te falan.
Yok. Senin leaf'i alabiliyor muyum? Benim suyum bitmiş, dur alacağım seni. Arkadaşlar böyle maymunlarla oynuyoruz.
Gelmeye çalışırken ikisi de geldi. Ne yapayım?
Ya oğlum. Ne kadar uzaktasın? Paddle craftlasam.
Yakındayım. Teknenin hemen yanındayım. Yanındayım da canını full değilse gelme.
Full değil de.
Biraz sıkıntı sesler çıkarıyorum. Ha, 3 tane.
Bak kanka şeyi yapabilirim.
2 tane.
World'den çıkıp girince bak dünyadan çıkıp girince beni bir saniyeliğine o arada ayakta tutuyor. Sonra öldüğümü sonra algılıyor. O bir saniyede yatağa atabilirim envanterimden.
2 tane leaf lazım ya. Dur bekle.
Halledecek misin?
Halledeceğim. Tamam, sen ne taraftasın?
Köpek balığı tekneyi ısırıyor.
Orayı ısırdı.
Orayı kopardı.
Sen ne taraftasın kanka? Ben sana bakıyor muyum?
Açığa doğruyum şu anda.
Oo, gördüm.
Teknenin aşağı doğru bak.
Arkadaşlar Emre şurada. Diğeri de burayı
Yaptın mı yatak sen?
yapamıyorum.
Unstuck diyor. Dur bakayım bir. Unstuck yazdı benim ekrana. Unstuck diyeceğim kanka. Ne oluyor? Teleport to save location diyor kanka. Yes diyorum.
Öyle yap.
Lan tekneye geldim. Bu ne?
Aa, güzel.
Teknedeyim hocam.
Tamam, böyle yapacak. Allah. Bizim crop'u yedi.
Tamam <laughs> beni bir yatağa.
Seni nasıl yatağa?
Hocam.
Tamam da yani nasıl? Seni şuraya bıraktım.
Yatak yok mu?
Yok kanka. Plank de yok.
Olmadı mı daha?
O zaman ben bunu sürüyorum. Paddle lazım. Ne yapacağız?
Ne eksik şu anda yatak yapmak için?
Odunla şey. Odunla plank şey, plankle leaf eksik. 3 tane plank. 2 tane leaf eksik.
Bende plank zaten yok.
Ayda. Evet arkadaşlar. Şu an Emre seedlerin olduğu yerin arkasında dedi de nerede kanka? Yatak görünmüyor.
O, az önce olduğun yerde. Az önce olduğun yerdeydi.
Ben göremiyorum.
Suya doğru bak. Suya atmışımdır belki. Aa, benim önümde kanka. Sende gözükmüyor mu şu an? Önümde benim yani. Ben az önce...
Ben giremedim.
Senin şu an tam ayağının altında.
Yok, hiçbir şey gözükmüyor.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar kaydı başlattım. Hiçbir şey yapamadık. Emre'nin attığı yatak da kayboldu. Şimdi döndüm gittim, biraz loot aldım. Yatağı yapıyorum. Craftladım. Adada bazen şey yapıyormuş. Şöyle rotate smoothly yapalım. Şimdi bunu atalım şuraya. Dayı bunu da ye. Aynen kanka, bunu da ye. Aynen.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Emre'yi de kurtardık böylece.
Allah'ım şükürler olsun. Hadi buradan gidelim abi.
Bu bölümün sonuna geldik.
Vallahi yürüyüp gidelim.
Emre'yi de kurtardığımızı görmüş oldunuz. Diğer bölümde biraz daha loot yapmış ve gelişmiş olarak hafiften geri döneceğiz. En azından şu auto farmları yaparız falan. Pedalımız Emre'de kaldığı için hareket de edemiyorduk. Böyle bir delilik. Bakalım ne yapacağız. Hepinize iyi geceler.
Tamam hocam, her şey normale döndü şimdilik.
İyi geceler ver.
Görüşürüz.
Bye bye ver.
Bye bye.